Sinemanın keşfinden bu yana kısa film hep vardı. Denemeler yapılarak, işte keşfedilen, icat edilen araçların kullanımıyla birlikte kısa kısa videolar çekilerek aslında kısa film hayatımıza bir şekilde girdi. Biz ne zaman filme film demeye başladık? Hikaye anlatıcılığı eklendikten sonra biz filme artık film demeye başladık. Çünkü hikaye anlatıcılığı en eski bilinen diliyle edebiyattan bize geliyor ve sonra tiyatro sanatıyla halka iniyor. Sinemanın keşfedilmesiyle de hem tiyatronun hem de edebiyatın ve birçok diğer sanat dallarından beslenerek film üretmeye başlıyoruz. Aslında çok geçmişten bu zamana yapılan filmlere baktığımızda ülke ülke veya uyruk uyruk, dil dil baktığımızda çok farklı bir gelişim sürecini görebiliyoruz. Sadece dünya çapında, yani coğrafya bile bir filme çok büyük bir etki, değişiklik katabiliyor. Bizim sadece böyle temelde bildiğimiz, kullandığımız bazı terimler var. Mesela uzun metraj filmlerde filmleri tür olarak biz ayırırız. En başta senaryoyu yazarken de zaten türüne karar veririz. Mesela kurmaca film türü. Kurmaca genelde klasik anlatım diliyle yazılan bir türdür. Deneysel filmler genelde kalıpları kırarak daha böyle deneme çekimlerle, deneme oyunlarla yönetmenin kendini ve hikayesini yorumladığı bir alan diyebiliriz deneysele ve ben yönetmen olarak bu türden çok besleniyorum ve yaptığım işler genelde deneysel, sürreal ve derinlikli sanat dalından etkilenerek yapılıyor. Belgesel kısa filmlerse daha çok gerçek hayatın içinden hikayeleri yansıttığımız bir tür ama biz bunu yarı fiction, tam kurgu olarak da yapabiliyoruz. Tamamen yönetmenin tercihi bu. Şiirsel kısa filmler yine sözcüklerin yerini imgelerin aldığı, sembollerle bir şeyler anlatmaya çalıştığımız bir film türü. Ben bunu her zaman diyorum, kısa film sınırlı sürede sınırsız şeyler anlatma becerisidir ve bence uzun filmden çok daha zordur. Başlangıç olarak görüyoruz ama bunu yapabilen, kısa filmde gerçekten bir izleyiciye dokunup yol açabilen bir yönetmen çok büyük bir şey başarmış oluyor. Zaten yolu açıldığında da bizim dahi diye gösterdiğimiz bugünün yönetmenleri karşımızda durmuş oluyor.